Merhabalar, T V yirmi üç e, ekranlarının yepyeni programı olan basketbol üzerine programımız N B A'ye doğru basketbol programının bugünkü konuğu
Basketbol değil yalnız, basketbol. Lütfen.
e, N B A'ye doğru basketbol programımızın bugünkü konuğu e, Yiğit Al.
Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz. E, bugünkü programımıza geldiğiniz için hoş geldiniz.
Thank you.
E, Yiğit Al'la birlikteyiz. Yiğit Al'ın e, en çok merak edilen e, mevzusu boyu. E, boyu ne kadar kendisine bir sormak istiyoruz. E, Yiğit Bey, boyunuz ne kadar?
Ayak numaram elli numara.
Mükemmel. Ayak numarasından e, boyunun iki sıfır üç olduğu sonucuna vardım. E, yaşınız ne kadar acaba?
Yaşım kırk üç.
Yaşınız da kırk üç. Buradaki ironiden anladığım kadarıyla yirmi üç yaşında olmanız gerekiyor. Evet, e, Yiğit Al isimli arkadaşımızın soyadının Al oluşu bizim dikkatlerimizden kaçmadı. Acaba neden Al soyadınız?
Al soyadı babamın e, soyunun Amerikalarda Kızılderililere dayanmasından dolayı receiver, yani sizin anlayacağınız alıcı şeyinden gelen but, aa, pardon, <laughs> but dedim.
Bat dedi. Ne demek? E, yani e, anlamadım.
Fakat demek.
Ha. <laughs> Fakat demek olduğunu hiç aklıma gelmemişti. Evet, neden al olduğunu anladık. Almaktan al. N B A'ye olan ilginiz nereden geliyor? Seyircilerimizin en çok merak ettiği konulardan birisi de bu yani.
Küçükken çok şişmandım. Boyum uzundu. Fakat basketbola olan ilgim beni her zaman böyle yüceltti. Her zaman böyle yükseklerde göstermeye çalıştı beni. Basketbol benim için bir yaşam tarzı.
Mükemmel. Yaşam tarzı ile ilgili demişken e, size e, bir sorumuz daha olacak. Bu yıl sizce kim şampiyon olur?
Yani tahmincilere göre işte bir sürü N B A tah- tahmincisi var aramızda tabii. Ama hiçbirinin tabii ki de benim kadar iyi olacağını düşünmüyorum. Ben bu sene Kayserispor'un şampiyon olacağını düşünüyorum.
Mükemmel. Bakalım Bursaspor'dan sonra Kayserispor'da şampiyon olacak mı? Ee, bu basketbolda benim e, izlerken en çok aklıma takılan, seyircilerimizin de mutlaka merak ettiği, e, yani şu e, soru bana sürekli geliyor Twitter'dan da olsun. Neden parke üzerinde oynanıyor bu oyun?
Basketbolu ilk bulan adam olan Jerry West. İngilizce kullandım, pardon. Sorry. Sorry.
<laughs> Adamın ismi İngilizce olduğundan olmaz. Evet.
Jerry West e, evinde basketbol tarzı böyle çöpe kağıt yapıp atmalar bilmem neler falan filan derken annesi bunun çok kaydığını görüyor ve diyor ki neden parke değil? Neden?
<laughs> E, e, evet, e, mükemmel bir yaklaşım. E, benim e, anlamadığım, e, maçta birisi düştüğü zaman e, faul olur olmaz birisinin e, düşüyor. Ondan sonra hemen ortaya hademeler çıkıyor. Hademeler sürekli yerleri paspaslıyorlar. Bu e, basketbolculara olan bir sitem mi? Yaptığınız <laughs> işim ben mi diyorlar.
Bunun çok aslında uzun bir hikayesi var. Töre nedir bilirsiniz. Töre Türkiye'de çok böyle kan temizleme. Yani orada da bu Amerikalıların Türklerden aldığı bir özellik. Kanlarını temizleme, terlerini temizleme. Hani oradan yere düştüğünde kirlenmiş olduğunu düşünüyorlar ve onun kanını temizleyeceğim.
Evet, programımızı şu anda terk etmeyen birkaç kişi kaldıysa onlar için programımızın şimdi hızlı sorular bölümüne geliyoruz. Ee, soruları şöyle hazırladık. Birkaç kelimeyi arda arda söyleyeceğim. Ardından bakalım Yiğit Al bize nasıl cevap verecek? Aklına gelen ilk kelimeleri e, anlamlarını söylesin. Basket e, testinde üçlük,
Çak bir üçlük.
hmm, steps,
Step by step.
e, rebound,
Ribozomdan gelen bir kelimeden kelimedir.
pompon,
Bana, bana tavşanı çağrıştırıyor.
hakem,
Türk olduğumdan dolayı.
e, basket ayakkabısı.
<laughs> Bununla ilgili konuşmak istemiyorum.
E, evet, e, birkaç tane daha sorumuz oluyor. Yani yirmi dört saniye kuralı neden yirmi dört saniye?
yirmi dört saniye kuralı e, basketbolcuların her zaman kendini özel hissettirmesinden, hani yirmi dört her zaman böyle güzel bir kelime değil midir? Hani altmış ikiden tavşan yaparsın. İşte ama yirmi dörtten de böyle basketbolcu çıkartabilirsin. Çizdiğin zaman deneyin. Seyirciler, siz de deneyebilirsiniz. Şu anda elimize birer tane kağıt alıyoruz ve kalemle yirmi dört çizip bir basketbolcu çiziyoruz.
Evet, e, Yiğit Al'ın bu yöntemini denemek e, istiyorsanız e, bir kağıt alaraktan bunları deneyebileceğinizi belirtmek istiyorum. E, yine seyircilerimizden benim e, rejiden de kulağıma gelen ancak e, Bluetooth özellikli iç kulak e, cihazımızdan dolayı e, seyircilerimizin göremediği bu e, cihaz e, diyor ki hiç canlı N B A maçı izlemiş mi Yiğit Al? E, kendisi bize bu konuda bir açıklamalar yapabilir mi diye merak ediyorlarmış.
Lütfen. Lütfen. Yani her pazar Fikirtepe'deki teyzemin evine gidip N B A maçları tabii ki de izlemiyor değilim. Tabii ki de N B A'yi takip ettiğimden dolayı.
N B A maçı Fikirtepe'de izlenir.
Mükemmel. Bu programımızın harika bir şekilde geçmesini sağladığı için e, kameramanımız Onur Gürkan Meydan'a teşekkür ediyoruz. E, Yiğit Ala programımıza geldiği için teşekkür ediyoruz. E, programımıza gelen e, konuklarımıza e, normalde biz hediye vermeliyiz ama o bize hediye getirmiş.
Evet.
E,
Ee, San Francisco'dan bir hediye getirdim. Oranın yöresel bir e, işçilik, yani tahtadan yapılan yöresel bir aletini getirdim Salih Bey'e.
harika. Hediyeyi görmek istiyorum.
Bunu takdim etmek istiyorum tabii ki de, izin verirseniz.
O çok teşekkür ediyoruz. Bizi çok onur ettiniz evet.
Teşekkür ederim. Evet, buyurun.
O harika. Bakalım e, bu mükemmel hediye neymiş? İnanılmaz bir küpe. Çok hoşuma gitti.
Evet.
E, bunu e, umarım e, düğünümde de takmayı çok isterim.
Güzel günlerde kullanın.
Çok teşekkür ediyoruz. Ancak e, sağ kulağıma taktım. Yanlış anlaşılmasın. Sol kulağıma takıyorum. Evet, e, bu e, programımızın sonuna geldik. Bundan sonraki programlarımızı izlemek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğeni, beğenmediyseniz sessizce kapat tuşuna basınız. Görüşmek üzere.
Ve unutmayın, N B A maçları Fikirtepe'de izlenir.